Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Kazların mıntıkasındayız. Akbaş köpeğimiz Pamuk Elif'in yanında. Elif çok seviyorsun herhalde Pamuk'u.
Evet.
O da seni çok seviyor, baksana.
Ayrıca şımarık değil çok.
Aynen. Çok da şımarık değil. Oo, oo, oo. Pamuk ne oldu kızım, ne? Sana şey yapıyor ha, seni korumak için öyle yapıyor. <coughs> Kızım, bir ses mi duydun? Bir şey mi gördün? Evet, Pamuk bir şey gördü. Taşıvalı'da. Az önce salmıştım. Şu an bağladım, kapıyı açtım. Kazlar belki dışarı çıkarlar diye. Ama hiç dışarı çıkmaya niyetleri yok gibi gözüküyor. Nazlı da içeri girdi. Nazlı uzun zaman aradan sonra kazların yanına geldi. Bakalım kazlarla nasıl bir diyaloğu, iletişimi olacak. Kurkafa, o da salıktı az önce, yeni bağladım onu da. Evet, Nazlı suya geldi. Kazlar. Gelin, gelin, gelin kızlar, gelin. Kapıyı açtım, gelin. Kazlara da az önce yem verdim. Yem yerken çok ses yaptıkları için çekim yapmadım arkadaşlar. Şimdi biraz daha sessizler. Çünkü karınları tok. Çok yem vermek de iyi değil kazlara. Yumurtlama açısından yağlanmamaları gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu dengeyi iyi tutmak gerekiyor. Yani kazlara çok az da vermeyeceğiniz, çok fazla da vermeyeceğiniz, yumurtlamasını engellemeyecek verdiğiniz yemin fazlalığı, yağ olmayacak yani aşırı derecede. Ona göre dengeyi tutacaksınız. <coughs> Hindiler de birkaç gün sonra tekrar dışarı salabilirim. Orada kapalı da duruyorlardı. En azından bir erkekle bir dişiyi dışarı salamam gerekiyor. Çünkü onlar öyle ayrı gezsinler. Belki yumurtlamaya başlar hindi. O yüzden hindinin bir erkekle bir dişi dışarıda gezmesi gerekiyor. Şimdi kazları şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Güneş bu arada bir tarafa vuruyor, bir tarafa vurmuyor. Bakın şu anda güneş dağın böyle arkasından kapanıyor. Burası ya birazdan gölge olacak. Tabii ki hava kararmayacak. Daha henüz gün olduğu halde güneş buradan erken kapanıyor. Çünkü şu dağ var. Şu dağın sırtından güneş kapanınca böyle yavaş yavaş buraya güneş vurmuyor.
Evet. Kızlar. Kızlar. Yalnız kapıyı açtık. Ama kazlar tok olduğu için gelmiyorlar. Benim peşime de gelmiyorlar. Gelin bakayım, gelin bakayım. Haydi gel, gel, gel haydi gel. Gelin bakayım kızlar, gelin, gelin, gelin. Duymuyorlar. Kapının açık olduğunu farkında bile değiller. Kapının açık olduğunu bilseler şu anda hızlı bir şekilde gelirler arkadaşlar. Ama farkında değiller. Çok kavga ediyorlar aralarında yani. Sürekli bir şey içindeler. Bu sabah bir tane kazı yaralamışlardı. Onu evin oraya getirdik. Dişi kaz. Bakalım birkaç gün içinde inşallah kendini toparlarsa tekrar buraya getireceğim. Gel, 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 gel. Kızlar gelin bakayım, kızlar gelin bakayım. <clears throat> Yok. Hiç oralı. Gel kızlar gel. Bak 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 bak. Bak kavga ediyorlar. Ya neyi paylaşamıyorsunuz? Neyi, neyi? Ben anlamadım. Gördüm kızım, gördüm. Evet. Sonunda biri pes etti. Bak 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 ya mübarek hayvan ya. Çok şeymiş bunlar ya. Çok da inatçıymış bunlar ya. Ben bunları böyle bilmiyordum ya. Böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Allah Allah. Evet. Pamuk bu arada buzun üstünde geziyor. Buz bir kırılırsa Pamuk içeride. <laughs> Evet arkadaşlar, Pamuk nerede? Pamuk nerede? Pamuk düşecek içeri Pamuk. İnşallah düşmez. Pamuk şu anda gölün tam ortasında. Orası bir adam boyu var hemen hemen. Aha da düşüyor. Aha, aha, kayacak bak. Kayacak, düşecek bak. Pamuk gel. <laughs> Pamuk.
Allah seni Pamuk ya.
Ne yapıyorsun kızım? İnşallah düşmez. <laughs> Hey anasını ya. Evet. Aha. <laughs> Bir kaydı düşecekti neredeyse ama düşmedi.
Seni Pamuk ya.
Evet arkadaşlar, kazların mücadelesini gördünüz. Liderlik mücadelesi yapıyorlar herhalde. Bir tanesi en sonunda Allah'tan pes etti. Yoksa curcunayı gördünüz, duydunuz. Gel, gel, gel. Gelin bakayım, gel, gel. Gelin bakayım, gel, gel, gel. Gelin kızlar, gelin.
Gel, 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 gel. Gel hadi gel. Elif gel Elif, sen de gel Elif. Gel de onlar da gelsin Elif, gel. Gel, gel. Gelin kızlar, gelin bakayım, gelin bakayım hadi. Evet, şunu anlıyoruz ki hayvanlar tamamen duygusal, tamamen mide için insanların sözünü dinliyorlar. Bakın karınları tok olunca hiç umursamıyorlar. Şu anda eğer yem vermemiş olsaydım şu anda hızlı bir şekilde benim yanıma gelirlerdi. Kızlar gelin bakayım, gelin, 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 gelin. Evet, ben bu şekilde bağırınca nerede olursa olsun benim yanıma geliyorlar normalde. Ama şu an toklar, yine gelecekler yani, anlıyorum. Gel, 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 gel kızlar, gel, gel, gel. Gelin, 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 gelin. Haydi bakayım, haydi bakayım kızlar gelin. Elif gel sen de. Evet, Elif'le beraberiz. Elif'in bugün son günü. Yarın annesinin yanına gidecek.
Üzgünüm.
Şu anda üzgünüm diyor. Üzgünüm dedi. Evet, üzülüyor tabii. Elif gitmek istemiyor. Ama gitmek zorunda.
Gitmek zorundayım.
Yoksa gitmezdin yani.
Evet. <laughs>
Ya. Gel bakayım, gel, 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 gel. Gelin kızlar, gelin, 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 gelin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazlar. Gel, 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 gel. Gelin, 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 gelin. Yok. Haydi, haydi, haydi. Bakalım gelecekler mi? Yavaş yavaş geliyorlar sanki. Gelin kızlar, gelin, haydi. Haydi. Prenseslerim, sultanlarım. Gelin hadi, gelin, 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 gelin. Evet. Yavaş yavaş gelenler var. Gel, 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 gel. Kızlar haydi, kızlar haydi. Nazlı geliyor, onlar gelmiyor. Nazlı gel. Gel, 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 gelin kızlar, gelin, gelin, gelin. Kardan herhalde geçmekten korkuyorlar mı artık bilmiyorum da. Bakın güneşin kapandığı yer hemen koyulaştı arkadaşlar. Gece gibi oluyor. Yerde kar olduğu halde bir karanlık çöküyor güneşin vurmadığı yere. Kızlar! Haydi kızlar, haydi, haydi. Kızlar haydi.
Anlamıyorlar. Gelmiyorlar. Bakalım gelecekler mi?